Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Funky Friday mi bilmiyorum ama bir oyun oynayacağız. Funky Friday oynayacağız. Puanım 523 mü bilmiyorum. 500'lerde ama. Şimdi haritayı göstereyim size. Biraz tanıyın siz de. Tanıyın haritayı. Yeni harita bu. Ay hareketi. Hemen şöyle yeni şarkı seçelim. Onu oynayalım. Solo oyna diyor. İn in. Dur. Kulaklığımızı ağrıyabilir. O yüzden
3, 2, 1.
Yalnız bu animasyon 1100 puan. 1100 puan aldım. Dikkatimi dağıtmayın şimdi. Ay basılı kaldı. 14.000 kalmış. Allah kafam karıştı. Bana destek olun arkadaşlar. Bu iki kişi bana destek olsun. Ya acaba aha. Allah basın. Şimdi Ballistic'i seçelim.
Ballistic. Yine aynı modda Vitti modunda yine ve biz Vitti modundan yaptık. Şöyle normal mi seçsem easy mi? Ha, sizin için normal seçiyorum.
3, 2, 1, go!
Bu bayağı zor. Ve çok dikkatli olmalıyız. Çok dikkatli olmanız lazım. Bence bunu yapmak için dört gözünüz olması lazım. Dört gözünüz olması lazım. Her biri birine bak. Her biri en aşağı bakmasın. Rastgele yapıyorum. Ben tabii ki de Şimdi ekranda kodlar yazacak, tamam mı? Onları gireceksiniz şu Twitter kuşuna basacaksınız. Ekranda şu anda kodlar var. Onları bu oyuna girip yazın ve toplamda hepsini yazarsanız 1.55K pointiniz oluyor. Aa, ben Rico'lu satın almadım ki. Bak, ben hangisini alsam ya? Ben yeni bir animasyon almak istiyorum. Pico'yu aldım. Bakın bitti. Ben bir önceki hesabımda şunu almıştım 650 puanı. Heh. Ballistik yazıyor. Az önce de ballistik modunu oynadık. Yok, bunları alamıyoruz çünkü. 500'ün altında devam Tricky Boss 500 puan. Alayım mı Tricky Boss? Sizin için alıyorum arkadaşlar. Alıyorum. Hayır, almayacağım. <laughs> Şaka şaka. Alıyorum. Aldım. Sizin için aldım ya. Kuşanıldı. Bakın hatta benim animasyonumun adı Expurgation. Bakın. İndireyim bakın. 1100 puan yazıyor. Altında da kapı var. Kapı oynayayım mı? Hadi oynayayım sizin için. Kapı. Dur bir saniye. Al, aşağıdan ses. De, yandan ses. Yok, kapı oynamayayım ya. Easy seçiyorum. Çünkü da easy seçeceğim çünkü ilk defa oynuyorum.
3, 2, 1, go!
Zor oldu. Zor da olabilir Allah'ım. Benim için.
Burayı ben çok seviyorum. Çok seviyorum. Yapmaya çalışıyorum. Kasıyorum dediğim. 4000 skora mı geldim? Ha, 40 binmiş. Halen daha bir update gelmedi. Şimdi Madness yine easy da yine bu modların hepsini ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Expurgation'da Expurgation özelliğini alacağım. Bence bu bayağı zor. Ama bana kolay geliyor. Oo, bayağı zor. Yine.
Hepsini nasıl yapayım? Yani 4262 mi? Aa. Şimdi Hell Clone. Hell Clone var sırada. Sonra evet, YouTube'dan bildirim geldi. Orayı blurlamaya çalışacağım ama bilmiyorum. Bu biraz daha bu biraz daha böyle artistler. O yüzden siz kısabilirsiniz. Bu da alıyorum. Herhalde kendime bir istasyonu 100 Alıyorum.
Dur arkadaşlar, çık çık. Hayır hayır hayır. Allah, çıktım. Oyunlarımı gördüğünüz ama olsun. Oyunlarımı gördüğünüz olsun. Yakında bu oyunların da videosu gelecek. 2 haftadır video atmıyorum arkadaşlar ya. 2 haftadır video atmıyorum. Dur. Ne oluyor lan? Ekran bozuldu bak. Hellclown'un Dur olmadı. Dur Allah yine. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Öf be ya, öf be ya. Arkadaşlar kaç dakika oldu video? Söyleyin bana. Biraz son şimdi expurgation yapalım. Ondan sonra bitecek video. Neyse. Arkadaşlar biraz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tabletime üfledim. Bayağı sıcak olmuş da. Yani girecek miyiz ya? Heh, girdik. Biraz beklettim, özür dilerim. Hemen şuradan Expurgation özelliğini alalım. Zıpla. Two. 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 Hemen gidip şöyle kapat şu lead burada. Her yerden hemen şöyle aldı. Aldı. Oyun dondu, bana mı öyle geliyor? Hep Expurgation. Dur hemen trick key mod trick da gelelim. Oyun dondu, oyunu. Expurgation.
3, 2, 1, go!
Zor. Ya sıkıldım abi.
Burada sallamanız gerek. Ben sallıyorum ben. Oh be. Bir sonraki videoda da bu oyunun videosu gelecek. Ve burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.